Sevgili Ekran Haber takipçileri, bugün de çok önemli bir konuğumuz var. Sağ olsun bizi kırmadı. Haluk Özdil bizlerle birlikte, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun Ekran Haber. Yani bence güzel ve muhteşem bir binada çekim yapılıyor. Bayağı da güzel harcama yapılmış. Umarım stüdyo çok güzel.
Stüdyomuzu beğendiniz mi?
Bence bir televizyon stüdyosu sandım gördüğümde. Tebrik ediyorum. Yani işin hakkını vermek nasılsa burada verilmiş işin hakkı.
Teşekkür ederim. Bu cümleleri sizden duymak bizim için çok kıymetli.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Merak ettiğimiz çok şey var. Türkiye'nin şu anki durumu hakkında neler söylersiniz ekonomik olarak?
Ya şimdi açık konuşmak gerekirse yaz ayları sıkıntılı geçecek gibi görünüyor. Yani ben şimdi burada hani insanlara umut verebilirim. Çünkü bana diyorlar ya hep karamsarlık pompalıyorsun ama biz analizlerimizin sonuçlarını anlatan insanlarız. Yani bugün gelecekle ilgili bir öngörüde bulunduğumuzda kahin olarak ortaya çıkmıyoruz. Yani biliyorsun altın konusunda hani artık üzerime yapıştı ama ben altın kahini değilim. Ama bir analiz sonucu var. O analiz sonuçlarında ne gerekiyorsa onu yapıyorum. Sonuçta Türkiye ile ilgili analizlerim şu etapta çok parlak değil. Bir, seçim ekonomisi uygulandı. Seçim ekonomisi nedeniyle tabii ki sıkı para politikası terk edilmişti. Ve dolayısıyla işte bir de yapılan zamlar var ki gene yapıldı. Ki yapılmak zorunda. Bunların hepsinin bir karşılığı olacak Türk ekonomisinde. Peki nasıl olacak? Evde faiz sorunumuz vardı. Yani düşürülen faiz. Şimdi faizler yükselince banka kredi faizleri daha da yükselecek. Politika faizi yükseldiği için. Ve dolayısıyla iş dünyasıyla ilgili kredi anlamında çok sorunlar çıkacak. Bir, normal tüketici kredilerine bir kısıtlama getirilmek isteniyor anladığım kadarıyla. Mehmet Şimşek'in taktiği bu zaten. Yani çok fazla hani kredi kartı ve kredi kullanılmasını önüne biraz geçmeye çalışıyorlar. Ama bir sıkıntı var. Yıllardır insanlar kredi kartıyla ve kredilerle geçinmeye alıştı. Şimdi bunu keserseniz ailelerde, yani dar gelirli ailelerde ciddi sorunlar olacak. Şimdi borcu borca kapatmak ne kadar doğru bunu tartışırız. Tabii ki değil ama kendiliğinden oluşan çarpık bir şey var. Gidiş oluştu. Dolayısıyla yaz aylarında bunun biraz sıkıntısı olacak. Yani sıkı para politikası devreye girecek. Ben 3 ay diye düşünüyorum açık konuşmak gerekirse. Bu 3 ay biraz sıkıntılı olacak gibi görünüyor. Umarım yani Eylül'den sonra benim bir öngörüm var biliyorsun, belki daha sonra konuşuruz onu.
Evet.
Yani 20 Eylül'den sonra bir rahatlama olacak ama 20 Eylül'e kadar yani biraz üzgünüm. Bak gerçekleri konuşuyorum. Kimseyi üzmek için konuşmuyorum.
Yani ben burada anlatayım, siz gene kızın ama bunlar geliyor, gelmek üzere. Şimdi asgari ücret 11.400 oldu.
Ama artık kızarken iki kere iki kere düşünmelerini istiyorum ben hocam.
Tabii ki.
Çünkü geçen yıl, ondan önceki yıl pandemi döneminde sizin söyledikleriniz maalesef şu an daha haklıymış dedirtti.
Evet. Maalesef gerçekleşti. Maalesef diyorum. Ben de çok hani derken o zaman hatırla, işte sen de oradaydın zaman zaman. Hani keşke olmasın, ben yanılayım. Tamam bana sen beceremedin desinler ama yanılayım dediğim çok oldu. Ne yazık ki gidiş böyle. Çünkü dünyaya bakıyoruz. Bak şimdi bizim bu Türkiye ile şeyin arasındaki, bizi anlamayanların aramızdaki olay şu. Biz büyük resme bakıyoruz. Türkiye'de küçük resme bakılıyor. Türkiye'de dar alanda top çevriliyor. Açık konuşayım. İktidar ve muhalefet arasında top çevriliyor. Ve dolayısıyla 80 milyonun belki 75 milyonu bu dar alana hapsedilmiş durumda, senin partin benim partim derdinde. Aslında dünyada inanılmaz ve iyi olmayan gelişmeler var. Bunlar dijitalizm adına hani büyük gelişmeler görünüyor ama bağıra bağıra gelen bir yapay zeka tehlikesi, bağıra bağıra gelen bir robot tehlikesi ki robotlar insanların işlerini elinden alacak. Yani bu çok ciddi. Daha Independent'ta geçen hafta yayınlandı. Geçen hafta yayınlandı. Ben de aldım koydum. Buyurun İngilizlerin itirafı diye.
Evet, sizin YouTube kanalınızda bunların uzun halleri, bu söyledikleriniz yapay zeka tehlikesine değindiğiniz videolar var.
Evet. Evet. Maalesef. Tabii.
İlgiyle takip edebilirler Haluk Özdil YouTube kanalında.
Teşekkür ederim. Yani şöyle düşün, işte sunucu görevini yapan ki orada yazıyor ya bak, sunuculuktan diyor seslendirme sanatçılığına, kameramanlıktan doktorluğa, öğretmenliğe uzanan uzun bir zincirde milyarlarca insanın işsiz kalacağı anlatılıyor. Ya biz bunları hani bu dünya bu tarafa giderken ben tabii Türk halkı adına şey yapıyorum yani biraz böyle üzülüyorum. Fark etmiyorlar nereden nereye gittiğimizi. Ya bu partilerin üstünde bir olay. Bu dünya çapında korkunç bir proje ve hiçbir ulus devlet bu projeye direnmiyor. Yani niye direnmediğini de söyleyeyim. Biz de bu yeni dünya düzeninde yerimizi alalıma bakıyor hepsi. Yani yeni dünya düzeninin fırsatından faydalanalım ama insanlık gidiyor, kaybeden insanlık olacak. Yapay zekaya bak düşün, açıklama yaptı. Bir acilen dedi yapay zeka güvenlik sistemi kurulmalı polisi. Ve yapay zeka kontrol altına alınmalı. Çünkü yapay zeka bizden çok üst derecede düşünmeye başladı. Artık yetişemiyoruz onun hızına. Bütün her şeyi ele geçiren bir yapay zekayı düşünün ki gidecek. Savaş sanayi de onların emrine giriyor. Yani bugün biz İHA SİHA diyoruz ama SİDA'lar falan da var. Hani Karadaki robotlar devreye girecek. Bunların hepsi yapay zekalı.
Yani her şey.
Kontrolden çıkmak üzere. Niye? Örneğini gördük. Geçtiğimiz ay bir Amerikan siyasi operatörünü dinlemedi, isyan etti ve gitti gereksiz bir hedefi vurdu. Ve bunu da itiraf ettiler, yani operatöre karşı çıktı diye. Çünkü yapay zekanın ne yapacağını kimse kestiremez. Dünya bu tarafa giderken biz çok küçük şeylerle ne yazık ki tabii burada da Türkiye'yi yönlendiren isimlerin de burada biraz bu işi perdelediklerini düşünüyorum. Şöyle yani işlerine geliyor bu şekilde. Hani Türkiye'nin içeride debelenmesi. Bu arada da yani biliyorsun Dünya Sağlık Örgütü Türkiye dahil bütün ulus devletlere yerleşti. Sağlık polisi kurdu. İnsanları evden alma yetkisi verildi onlara. Devletler bunları imzalıyor.
Tüm dünyaya yön verdiler.
Yani şimdi bunların hepsi gözden kaçıyor. Bir tarafta işte biliyorsun o cinsiyetsizleştirme adına yapılan gelişmeler var. Bunlar ülkemize de biliyorsun empoze edilmeye çalışılıyor.
Dijital dünya üzerinden empoze ediliyor, pompalanıyor.
Maalesef yani çocuklar hedef durumda. Biz bunları anlatıyoruz. Bakıyoruz kısır bir politik çekişme içinde hapsolmuş bir ülke görüyoruz. Hoş olmuyor. Ondan sonra da bir yıl sonra, 2 yıl sonra işte sen bunları bildin ama sen bunların adamısın da hedef oluyoruz. Biz kimsenin adamı değiliz. Biz doğruları konuşuyoruz. O yüzden hani bu 3 ay biraz sıkıntılı olacak ama Eylül, biraz sonra konuşuruz onu. Eylül'den sonra farklı olacak. Önemli olan şu. Elde edilen o yüksek gelirin ya da o büyük bir emtianın getirdiği getirilerinin belli bir gruba değil halka dağıtılmasıdır önemli olan. Asgari ücretin 11.400 olması iyidir ama şöyle bir problemimiz var. Gıdalar da aldı başını gidiyor. Daha 11.400 olmadan zamlar gelmeye başladı. Bir, fırsatçılık.
Otomobil, konut ve gıda.
Otomobil, konut ve gıda. Otomobil ve konuttan vazgeçtim. Bak gerçekten atın onları geri. Otomobilin yoksa Marmaray'a bin, otobüse bin, neyse gidersin bir yere. Bir yerde kirada oturabilirsin ama her akşam evine yemek götürmek zorundasın. Ve şu anda benim gözlemim, direkt gördüğüm marketlerde ve pazarlarda insanlar antika eserlere bakıyor, pahalı antika eserlere bakar gibi bakıp geçiyor birçok ürünler. Çünkü ürünler inanılmaz yükseldi. Şimdi bunun önüne geçilmesi lazım. 2 yıldır kendimizi yırtıyoruz ya. 2 yıldır yırtıyoruz ya. 2 yıldır dedik ki tarım, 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 bak tarım büyük tehdit geliyor. Ondan sonra başımıza çöktü.
Yani kuraklık ve tarımı gerçekten de ilk duyduğum isimlerden birisiniz.
Evet, yani kuraklık, ne yazık ki ihmalkarlık, ne yazık ki girdilerin yüksekliği. Bugün mesela üreticinin en büyük şikayeti girdilerin yüksekliği. Bir, aracının kar etmek uğruna düşük fiyat vermesi. 3-4 tane el değişti. Hani 3-4 tane el değişecekti. O kalkacaktı, direkt satış gelecekti. Ya bunları yapmak zorundayız. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti hani bu para biriminin değerini Türkiye'nin ivmesi hızlansın. Hani Çin'in ivmesine, Çin gibi bir ivme yakalayalım diye bir anda işte 1.15-20 arasında bir değer kaybına uğrattı parayı bu. Ama şimdi bunun karşılığını alamadık. Neden alamadık? Enflasyon olarak karşımıza çıktı. Çin bunu yaparken Çin'in sistemi unutuldu. Çin komünist sistem. Yani evet şu an kapitalizm hüküm sürüyor ama gerektiği zaman hükümet çıkıyor ortaya, malına el koydum dediğinde kimse gık diyemiyor. Şimdi Çin bunu yaptığında ev sahiplerine deklarasyon yayınladı, ben biliyorum. 1 lira zam yapmayacaksınız dendi ve kimse zam yapamadı ev fiyatlarını. Türkiye'de öyle olmadı ki.
Serbest piyasa adı altında.
Tabii. Yani serbest piyasa adı altında rant aldı başını gitti. Bugün İstanbul'da 450 bin, 500 bin tane boş ev var, lüks ev.
Evet, evet.
Bunlar niye duruyor? Rant uğruna almışsın 400-500 bin kişi demek. 400-500 bin kişi demek. Yani dörder, beşer kişilik bir aile desen 2 milyon demek ya. Yani o yüzden ben üzgünüm hani bunları söylerken. Biraz da kızgınım. Çünkü bunlar hesaplanmalıydı. Bir, yani anlattığımız konuların içinde Türkiye'deki sıkıntıları anlatalım, sonra güzel haberi verelim. Ama önce gerçekleri görelim.
Önce bir resmi görelim değil mi hocam?
Tabii yani resim bir tarafı bu. Bir tarafı bu göçmen sorunuyla ciddi anlamda sıkıntıdayız. Şimdi burada sıkıntı var. Çok büyük sıkıntı var. Yani bugün 5 milyon deniyor ama 5 milyonun üzerinde o kaçaklarla birlikte. Ya bunlar yarın öbürsün her biri ikişer üçer çocuk yaptığında 15-20 milyon. Bu Türkiye'yi çok ciddi biçimde demografik açıdan tehdit eder. Dolayısıyla ben bu konulardan çok tedirginim. Şimdi Türkiye çok çok iyi bir durumda da olsa, çok çok iyi durumda da olsa bu demografik sorunumuzu halletmemiz lazım. İyi yapılan her işi iyi dedim. Kötü yapılan işe de söylemek durumundayız ki bunu söyleyeceğim kesinlikle. Çünkü içime dert olmaya başladı. Çünkü gözlemlerim beni üzüyor.
Kabine belli oldu. Sizi şaşırtan isimler var mıydı?
Evet.
Yani birkaç isim soracağım ve bunun başında Hakan Fidan geliyor. Hakan Fidan'ın Dışişleri Bakanı olmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi yani işte hep garip olan şu ki hep yabancı basından öğreniyoruz bunu. İşte şeyde Time dergisinde bir analiz vardı. Hakan Fidan aslında her ne kadar hani MİT'in başında olduğu dönemde aslında gelen birçok Türkiye'ye gelen, görüşme için gelen yabancı grupları ilk kabul eden isimmiş. Bunu da oradan öğreniyoruz. Yani önce devletin görüşünü veya ne yapılması, ne yapacaklarını oradan bildiren bir isim olduğunu Time'dan öğreniyoruz, küreselcilerin dergisinden. Yani yabancı olduğu bir yere gitmedi. Dolayısıyla Mevlüt Çavuşoğlu evet bana göre başarılıydı. Yani ama Time'da şöyle bir şey var, analiz var. En azından topu üzerimden atmış oluyorum. Mevlüt Çavuşoğlu sadece hani görüntüde yapıyordu. Hani söyleneni yapıyordu ama gene arkada Hakan Fidan vardı gibi garip bir ifade var. Ha doğrudur değildir bilemem, Amerikalılara güvenmediğim için ama şu an Hakan Fidan'ın orada olması doğrudur. Çünkü devlet politikasını yansıtacaktır.
MİT'in başına gelen Sayın İbrahim Kalın'ın mesela hayran olduğum bir tarafı var. İlginçtir o. Çok kitap okur o. İnanılmaz kitap hastasıdır.
Siz kitap okuyanları seversiniz hocam, biliyorum.
Evet, kitap okuyanları severim.
Ve sürekli de önerirsiniz.
Evet ve gerçekten mesela TÜYAP kitap fuarında şurada burada, hatta ne bileyim İzmit'e falan da geldi. Her yere de giderdi. O kadar yoğunluğun arasında. MİT'in başına gelmesi beni şaşırttı mı? Şaşırtmadı. Çünkü aynı şey Time'da, gene aynı şekilde Time dergisinde onun içinde bir analiz var. Her zaman istihbaratta iç içe olduğu yönünde. Hatta bazı harekatlar, hani bazı işte şey dışı, sınır dışı, onlar da birlikte bir takım kararlar alındı. Bunun işte Cumhurbaşkanı'na aktarıldığı.
A kadro içerisinde hep yer aldığı.
Yani o ikisi zaten aynı kadro içinde olduğu için aynı çizgi üzerinde mi diyelim, nasıl dersek. Dolayısıyla çok şaşırmadım. Yani doğru mu dersen evet, şu anki hani devlet politikasını yansıtması ve hani var olanın sürdürülmesi anlamında, dış politika anlamında doğru isimler.
Hı. Son olarak bir de Mehmet Şimşek'i sormak istiyorum. Şöyle sormak istiyorum. Ekonomiyi düzeltebilir bakış açısı var. Tek başına kurtarıcı olabilir mi?
Benim bir soru işaretim var, açık konuşayım. Mehmet Şimşek Londra bağlantılı bir isim. Onu biliyoruz zaten, bu gizli bir isim değil. Hani şöyle Londra ile ilişkileri anlamında, yani Londra'dan emir alıyor demiyorum da ilişkileri çok iyi. Yani oradaki bankerler grubuyla.
Dünyanın tanıdığı bir isim.
Evet, yani Rothschild ailesinin şirketleriyle arası iyi, yani ekonomik açıdan işte Amerika'daki şeylerle iyi, biliyoruz durumlarını. Dolayısıyla elimizi rahatlatmak amacıyla geldi. Tabii de ikinci bir seçenek var, biraz önce söylediğim gibi. Düşürülen politika faizini yükseltecek bir isim lazımdı. Dolayısıyla dışarıdan birinin getirilmesi bu işte de hani yurt dışında işte bak bunu yaptık, hadi yatırımlar gelsin anlamında bir atak yapıldığını düşünüyorum.
Güvense güven gibi.
Tabii ama bununla ilgili gene İngiliz basınında Independent'ta bir şey çıktı, analiz. Onu anlatayım. Yani bunu belki ilk defa duyacak sizin seyirciler. Türkiye de ilk defa duyacak. Türkiye batıdan yatırım gelmesin, hani gelmesinden çok Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'a yöneldi diye çok ilginç bir analizde. Mehmet Şimşek'in gelmesi Batı'yı değil oradaki yatırımcıyı buraya çekecek diyor. Yani Arap sermayesinin Türkiye'ye akacağından bahseden bir Independent analizi vardı. Bak akacak diyor, gelecek demiyor. Akacak ve 1980'lerde ambargo yiyen, yani o hani bir şey yapıldı ya, darbe, ama Kenan Evren'e sahte bir şey kurulmuştu hani. Ambargo aslında o biliyorsun bizim çocuklar dediği Amerika'nın adamlarıydı onlar. Yani buna rağmen O dönem mesela Arap sermayesi Türkiye'ye aktı. Özellikle Özal seçildikten sonra inanılmaz bir rahatlık oldu. Ben o dönemleri yaşım gereği yaşadığım için her şey bollaştı. Para bollaştı, o bollaştı. Hatta bir dönem ben hatırlıyorum bazı insanlar ya harcayacak yer bulamıyoruz falan demişti. Yani galiba öyle bir döneme doğru gidiyoruz.
Nerede o günler?
Yani çok yüklü miktarda Arap sermayesi gelecek. Batı sermayesini bekleyenler şaşıracak. Arap sermayesi özellikle Birleşik Arap Emirlikleri'nden ciddi bir akış bekliyoruz ama Birleşik Arap Emirlikleri aynı zamanda dünyanın başka yerlerinden akan paraları da hani bu tür konuları konuşanlar da etmiyor. Orada şöyle bir şey demiş, yurt dışında yani bu gelen paralarla ilgili Türkiye'yi lider ülke kabul ediyorlar diyor. Yani Türkiye'siz olmazı anladı diyor Suudi Arabistan'la Birleşik Arap Emirlikleri, unutmayalım 2 yıl önce düşmanlardı bize. Hiç açık açık söyleyelim yani adam kestiler burada, unuttuk mu? O gazeteciyi kestiler, onu doğradılar. Yani sonuçta birdenbire işler değişti çünkü değişmesinin altında yatan, evet Türk dış politikası da değişti ama asıl değişim Independent'ta yazdığı gibi Türkiye'siz olmayacağını anladı diyor.
Kaşıkçı.
Suudi Arabistan Arapların lideri, bunu kabul etmeliyiz. Ve dolayısıyla yeni bir müttefiklik doğuyor diyor. Ama bu seferki yeni müttefiklik gene gidiyor geliyor küreselliğe dayanıyor. Çünkü bir neon projesi var, çizgi şehir projesi var. 2030 Expo'ya da ev sahipliği yapacağını açıkladı. Robotlarla sunacakmış.
Dünya Kupası orada oynandı.
Yani bir robot şeyleri başlayacak. Orada yaygınlığı unutmayalım, Neon projesiyle dünyaya İslamiyet'in artık hani robotlaştığı, robot bir merkez oluşturdu.
Arabistan merkezi değil mi?
Hatta biliyorsunuz biz bir Kabe benzeri bina yaptılar. Unutmayalım. Kabe'den daha büyük ama birebir Kabe ile aynı. Biz onu yaptığımız için YouTube bizim videoları otomatik kaldırdı. Sahte Kabe yaptılar dediğimiz için Suudi Arabistan'a. Bunu da unutmayalım. Suudi Arabistan başka toplarda oynamaya başladı. Yani direkt yeni dünya düzeni dedim ya, yeni dünya düzeninin robotik varlıklar konusunda bir numarası olmaya çalışıyor. Onu söyleyeyim. Türkiye'siz de olmayacağını anladı. Çünkü Türkiye'deki dijital gelişmeler onları cezbediyor. Özellikle bu silahlar alanında. Ve değişik bir dünyaya gidiyoruz. Onu söyleyeyim.